Furkancım demiş ki takım trollü yine yok. Takım trollü gelsin, 10k like gelecek demiş. Hemen gelsin Furkancım, hemen hemen takım trollümüz gelsin arkadaşlar. Bugün hem düşman trollerimiz hem takım trollerimiz var arkadaşlar. 10k like gelirse de çok mutlu olurum. 10k izlenmeyi, 10k like'ı başaracağız bugün. İyi seyirler.
Ne yapıyorsun? Ben alacağım bunu. Ne yapıyorsun?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Herkes vurdu bize. En büyük tokadı sen attın çünkü. Bizi öldürdün. Öldürdün.
O ne? Ayıya bak ya.
Allah afiyet olsun.
Thank you.
Gelip kaçmaktan başka çaremiz yok.
Ne var lan?
Hapur Rize'ye amcan vefat etti.
Amcamını koyam.
Ulan miras kaldıysa.
Ay benim anam babam hoş gelmiş sen evime. Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim. Lan Allah belanı vere Allah. Boyun posun devrile. <laughs> Boy.
Ya hak.
Pew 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 pew.
Ne yapıyorlar orada hayvan oğlu hayvanı? Yavaş al.
Karlı dağlar aşamadım, ben yarime basamadım. Dı gel yarim, dı gel bana. 20 kişi atladı şu ovaya. Hadi başlıyoruz.
Gel buraya.
Hoş geldiniz.
Kurban olduğum Allah verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor.
Ah, ayakta duramıyor. Beni vuracakmış. Ayakta duramıyor.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Etrafa bakıyorum, kimse yok. Koş koş koş. Ver silah ver. Evet, lootum hazır.
Bir kedi gördüm sanki. Evet evet, bir kedi gördüm.
Hop! Yat yere. Bayıldı herhalde.
Al bunu geçti oğlum, sana ne olmuş lan böyle?
Sorma emmi ya, gördüğün gibi işte.
Ananı geleceğim ama merak etme o çocuğu. Ananı geleceğim ama. Bu tipini senin ben. Adım çıkardı.
Kimin tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan?
Oğlum bak beni unutma tamam mı? Senin bacını ben bekle.
Gel gel. Bekliyorum.
Tamam geleceğim ama bacını s**eceğim senin tamam mı? O tepeden UMP ile vuran o çocuğu kim bilmiyorum ama onun da s**eceğim.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Senin ananı ayrı
Eşşoğlu eşek sen git bacını getir mikrofona.
Merak etme. Bu çocuğu.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
2000 years later.
Bugün de gelmedin. Ben çok bekledim ama gelmedin. Olsun. Zorla getiremem ya. Gelme.
Granit'e gelin, Granit'e. Granit'e bekliyorum size. Granit'e bekliyorum, hepinizi öldüreceğim.
Gelin lan kodumun çocukları.
Merhabalar.
Gökhan geleceğim birazdan. Gökhan bekle bekle.
Yalan söylüyorsun! Oynasanıza lan!
Geleceğim birazdan ya.
La oğlum ben sana ne diyorum la, gel la gel. Gel la sakka gel.
<laughs> Gökhan geliyorum.
Oho, bu gelene kadar ben size hesap.com.tr'den nasıl uygun ve güvenilir şekilde UC alacağınızı göstereyim arkadaşlar. Yorumları ve açıklamaya bıraktığım linke tıklayarak sadece bir dakikada yolup siz de uygun ve güvenilir şekilde UC'lerinizi hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Fiyatlar çok çok uygun. Göz atmayanlar göz atarsa sevinirim. Çünkü pişman olmazsınız. Fiyatlar çok çok uygun. Videomuza devam edelim.
Bekliyorum. Haddini bilmezsen haddini bildireceğim ben sana.
Bekle bekle.
2000 years later.
Gelmeyeceğini bile bile bekledim. Nefesim yeterse bir 40 yıl daha beklerim.
Olmaz! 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 Hayır, hayır! Hayır, hayır, hayır! Ölme, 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 ölme! Ölme! Gelme! Gelme, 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 gelme! Komutanım! Komutanım gelme, gelme, gelme!
Ne oluyor lan?
Simon Banza bekledi. Banza hala bekliyor. Ve gol!
Ulan oli babu.
Niye vurdun lan adama ayı?
Bak vurma. Sonra pis olur. Bak sonra pis olur.
Kimsin lan?
Sen bittin. Sen bittin. Ben sana söyleyeyim, sen bittin oğlum saatten sonra.
Kimsin lan?
Vur lan vur. Vur. Bundan sonra sen bittin.
Sen mi korkaksın ben mi bu ne?
Gittin gelmedin, gittin gelmedin.
Kara köpek seni.
Gökhan abi.
Ziciyim abi deme, lazım olur. Bak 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 bak. Hele şunun gelişine.
Git. Gelme. Biz senin malzemen değiliz. Bizi TikTok'a falan atma. <laughs> Gider misin?
Gidemem.
Gel.
Gidemem. Seni terk edemem.
Seni ilk gördüm dedim ki. Ulan ne karılar var be!
İn aşağıya lan.
Ya git ya.
Seni bırakmam.
Hançerlenmişsin kalbime, ilmek ilmek.
Vur hançeri kalbime, kalbim kana bulasın. Ama fazla derine inme çünkü orada sen varsın.
Güldü. <laughs> Vallahi güldü.
Hiç bu kadar eğleneceğim aklıma gelmiyordu. Yalnız bizi YouTube'a falan atmazsan beyefendi çok sevinirim, yemin ederim bak TikTok'a MikTok'a atma. <laughs> Baksana hançer. Lan adam geliyor. Bottur inşallah.
Karşıma biri çıkarsa tek yer ha. Pompalı var ha. Aha. Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya. Lan tek.
Anam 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 anam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Vur beni vur.
Yok hocam ben vuramam lütfen.
Vur vur.
Hocam yaşlı başlı adamsın vallahi saçın başın ağarmış. Şimdi git belanı benden bulma ya.
Vur ya, görev yapıyorum. Görev.
Örf, anane, kültür olarak bir büyüye el kaldıramam lütfen.
Görev yapıyorum da. Vur beni.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir. Nasıl olsa boşa gidecek.
Oha o ne la?
4 numara yapma.
Kim yaptı onu ya? Ben yapmadım.
O ne be? Abi biri kıvrık şarkı olur. Biri değişik değişik sesler çıkarır. Altına sıçar. Ne biçim takım olmuşsun ya?
Sen bir numaranın sesine kız bir bak bir daha gelecek.
Senin mikrofonun oynuyor. Yalan mı söyleyeceğiz?
Ne?
Ya 3 numara sen beni araç varsa almaya gelsene. Bunlar değişik değişik.
Lan o çocuğu. S**t kodum çocuğu.
Ya ne diyorsunuz ya yine? Yemin ederim var ya.
1 numara YouTuber sanırım.
Böyle YouTuber mu olur? Ne bak.
İtin teki ne YouTuber ya?
Oo.
Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Ne diyeyim oğlum? Baygın baygın. Onun arkası. Abi şaka mısın sen?
Nisa sen nerelisin?
Ay. Sen bunu yaptın şimdi.
Nisa.
Sesine bakınca da gerçekten düzgün biri gibi duruyorsun. Sabır. Bıraksana adam yok.
Yetişebilir miyim sana ben?
Abi sen dalga mı geçiyorsun bak.
İkidir kurtarıyorum, bir daha kurtarmam. Şey oldu, ikidir kurtarıyorum ha.
Ne oldu ya?
Hanımefendi kurtarmaya gelmişiz.
Ama
Vatanı kurtarmaya gelmişiz, bu bizimle.
karşıda birileri var ama.
Bayılma dedim zaten, hiç bayılma, bak hiç kaldırmayacağım.
Aç sözleri.
Onu da söyleyeyim. Programda bayılana hiç şey yok. Hani böyle üzüntülü olup gerçekten bayıldığına inanmadıklarım ayrı. Hani o ayrı.
Ya ne yapıyorsun? Ya. Ya. Ya ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Boğuluyorum artık. Nefes alamıyorum.
Öleceğim, öleceğim.
Ölüyorum anlasana.
Lan alan geliyor, öleceğim. Ya geberdim. Abi gerçekten ben geberince alabilecek misin çok merak ediyorum. Al bak gördün mü, öldün işte.
Kanka arkandayım kanka.
Ben mi varım? Nerede şu salak?
Biz buradayız.
Salaksın. Öleceğim zaten. Bak öleceğim ama. <laughs> Allah Allah. Geri zekalı.
Victor. Victor.
Gel oğlum.
Victor.
Çocuk Gökhan, Gökhan bir dur dur dur. Oğlum. Oğlum sen nasıl becerdin la? Videoda mısın lan? Oğlum bak bıyıklar bende de var ha. Gökhan. Gökhan. Göküş. Ya sen nereden denk geldin bana? Sen o tavayı nereden attın bana ya? Kanki. Dur dur la bir dur. La bir dur la. YouTube'da mısın? Kanki kayıtta mısın? Ya öldür gitsin la. Vallahi yazıklar olsun. Ben gün birine vurdum, ben de sabahtan beri bu işlerle uğraşıyorum zaten. Yani bari bir tava vurayım düşmedi. <laughs> Kanki vur vur. Goku. Helal la.
Kara köpek seni.
Ayıptır ya, bıçağı öldüm. Bitir. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu çocuk normal değil.
Ya, Allah aşkına. Allah aşkına. Biliyorum. Yaptığı hareketlere bak. Ben gidiyorum ya. Allah yolunu açık et. Kral salsana ya. Ayıptır ha yaptın. Arkadaşlar. Kim kimden yerse. Aha 3 numara bayıldı. Kanka 4 numara burada. Önünde. Benim takıma sadıklık. Aa geldi geldi burada. Camın önünde. O da bıçağı ölürse ben ne gülerim var ya. Bu millete bıçak sallıyor ha. Hayırdır lan? Ben de iş mi koyuyor? Benim lootuma gitmiş dans ediyor. Ya Rabbi.
Arkadaşlar bugün de videonun sonuna geldik. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi akşamlar.